Merhaba arkadaşlar. Biz Twister Partisi ile yeniden geldik. Twister Partisi ile yeniden geldik. Kutay'ınki neyliymiş? Yeşil sütlü.
Tadına baksana.
Seninki neyliydi Edis?
Baksana. Tadına bak.
Bu da sütlü diyor. Bunlar neyli oluyor ki?
Güzel mi? Ben senin tadına bakayım.
Edis. Ha, çilekli. Seninki?
Ben şey yapayım mı?
Seninki neyli? Meyveli. Otur buraya Kutay, seninkini de açacağım.
Benim çilekli ve frambuazlı.
Zeynep, seninki neyliydi? Seninki Twister değil ama. Twister partisini bozdu. Bu da Conboymuş. Çilek vanilya.
Benim de. Bende de Bende çilekli frambuaz.
Sen de otur, otur oraya. Baban verecek. Islak mendil üstüne oturmayın. Hadi oturun, karşıdan çekeceğim sizi. Telefonu bırak şimdi, babaya ver. Twister yedikten sonra tekrar.
Tamam.
Babası, açtın mı Twister'ı?
Benim tadı çok güzel. Ben senin tadına bakayım. Çileğin hayır lütfen. Ben sana baktım.
Ah, birbirlerinin kendi dondurmalarının tadına bakıyorlar. Geliyor geliyor seninki de. Kutay'ın da Twister'ı geliyor.
Bak
Ama sana yok Alper. Sen küçüksün. Al bakalım.
Ama ben de lollipop var.
Zeynep, oturun yan yana. Hadi gelin oturun yan yana bakalım. Yaslan arkana Edis.
Ben senin telefonuna bakabilir miyim?
Twister partinizi yapın. Twister ve Conboy'du değil mi o?
Evet.
Alper, sana yok mu?
Sen onu güzeldi.
Güzel mi? Yorumlarınıza otur otur. Alsın şekeri, bir şey olmaz anneciğim, alsın.
Ama
Kardeş yesin ama. Olmaz ki. Onu da çekelim, o gözükmüyor.
beyaz daha güzel.
O gözükmüyor. Alper, sana yok mu?
Ben AP'de şeker partisi.
<laughs> O da şeker partisi yaptık. Tamam, alsın Kutay, bir şey olmaz. Bir tanesi elinde kalsın, oynasın onun, o yiyemez zaten. Sen otur dondurmanı ye, süreceksin oralara. Güzel mi? Yorumlarınızı alalım.
Güzel, benim güzel. Benimki Twister'ın yenisi.
Afiyet olsun. Twister'ın yenisi.
Bu benimki Twister yenisi.
Alper, seneye sen de anlarsın.
Ben onun kesin yemiştim. Ben Twister.
Şimdi ne diyoruz? Arkadaşlar, videomuzun altındaki Edis Kutay kardeşler abone ol butonuna basıyoruz. Bizi takip ediyoruz. Hadi ne diyorduk?
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.